Ayça Kuru bizimle bugün. Hoş geldiniz Ayça Hanımcığım.
Efendim hoş bulduk. Bayağı oldu gelmeli bu pandemi döneminden dolayı beş aydır maalesef göremiyorum sizi.
Evet.
Ee, ama vallahi ben de çok özledim.
Özledik vallahi.
Yani şöyle söyleyeyim, bir kadının yeri gerçekten güzelleştiği yer. Burası da benim evim.
Oh.
Uzun zamandan beri gelmiyordum. Vallahi hemen telefonla aradım. Ee, benim takipçilerim beni bile bu pandemi döneminde bayağı hijyen kurallarına uyup evden bile çıkmadım ama Dekolte Plus, Ahu Karaduman'ın inanılmaz hijyen kurallarına uyduğunu, ilaçlama yaptırdığını, bütün cihazların tek tek çok güzel bir şekilde temizlendiğini, tüm çalışanların testlerinin yapıldığını, hemen akabinde maskelerin hiçbir şekilde bu sıcakta bile olsa ağızlarından çıkmadığını gördüğümde dedim ben evime artık gelmem gerekiyor, bir hoş geldin hak ettim diye bugün geldim. Bugün de e, ne yapıyoruz? Ürünümüzün adı evet, Hydrafacial'la bu siyah noktalar ve kötü deriden kurtuluyorum.
Hydrafacial yapıyoruz. Kesinlikle. İyi ki geldiniz. Pandemide birazcık cildimiz yorulmuş. Tekrar eski güzelliğine kavuşturacağız bugün inşallah.
Ay amin inşallah. Herkese selam olsun buradan o zaman. Çıkın çıkın gelin. <laughs>